Agalar, bugün sizlerle açık beta hakkında, Valorant PBE hakkında ne kadar soru varsa, nasıl indireceğiz, nasıl kaydolacağız, kayıtlar ne zaman açılacak, ne zaman kapanacak, ne zaman oyuna giriş yapabileceğiz, bunların hepsini cevaplıyorum agalar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Agalar, ilk olarak daha açık betadan haberi olmayan, nasıl kayıt olacağını bilmeyen arkadaşlar için nasıl kayıt olunacağını göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Valorant PBE yazıyorsunuz. Bir Türkçe sayfa var, bir de İngilizce sayfa var. Türkçe'ye basın. Ondan sonra bakın, geldiniz, böyle bir sayfa açıldı. Buradan başvur diyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ondan sonrası kaydınızın onaylanıp onaylanmaması şansınıza bağlı. Şansınızı nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim birazdan. Agalar, kaydolmak için ne gerekiyor? İlk sorumuz şimdi. Kaydolmanız için arkadaşlar bakın, uzaklaştırma veya banınızın olmaması lazım. Uzaklaştırma ve banınız varsa kaydolamıyorsunuz. Ama banınız bittikten sonra gene kaydolabiliyorsunuz. Yani ban aldınız. Ondan sonra işte bandan bir gün geçti ya da bandan bir saat sonra geçti. Kayıt yaptırabilirsiniz. Hesabınız kalıcı olarak engellenmiyor. Öyle bir durum yok yani. İkinci olarak da arkadaşlar, Kuzey Amerika bölgesinde oynuyor olmanız lazım. Bakın, bildiğiniz gibi server'ı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela Frankfurt'ta da girebilirsin, İstanbul'da da, Amerika'da da girebilirsin. O yüzden hani server aynı hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar, sizin IP'nizden Türkiye'de oynadığınız anlaşıldığından dolayı VPN'le giriş yapabilirsiniz sadece. Onun dışında oyuna sokmaz siz zaten TR'den giriş yaptığınız için. Sadece VPN'le giriş yapabilirsiniz. Hesabınızın ban yeme ihtimali var bakın VPN kullandığınız için. O yüzden size asla önermem kendi hesabınızla girmenizi. Yan bir hesap açın, oradan kaydolun arkadaşlar. Başka da bir triği yok kaydolmanız için gerekenlerden. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. Kaydoldunuz. Ondan sonra ne yapmanız gerekiyor? Hiçbir şey yapmanız gerekmiyor agalar. İşte size bir tane e-posta atıyorlar ilk başta. Kaydı yaptığınız zaman direkt geliyor otomatik olarak zaten. Bu sizin kaydınızın gittiğine haber veriyor arkadaşlar. Hesap size çıkmış demek değil bu. Kaydınız oraya gidiyor. Beklemede hesabınız. Adamlar kabul edinceye kadar. Adamlar kabul etti. Size bir mail daha atıyorlar. O mailden sonra arkadaşlar giriş yapabilme imkanına sahip oluyorsunuz. Evet, sıradaki sorumuz, yeni katılımcılar ne zaman alınacak? Bakın, böyle random kafalarına göre almıyorlar. Mesela bugün 100 kişi aldık, yarın 1000 kişi alalım değil agalar. Şimdi size kayıtların ne zaman alınacağını, yani şu an oturuyorsunuz evde, ilk e-postayı aldınız, ikinciyi bekliyorsunuz. Boşuna beklemeyin agalar. Boşuna beklemeyin. Adamlar burada açıkça belirtmiş bakın. Ne sıklıkla yeni katılımcılar alabileceğiz. Belirli bir katılımcı sayısına ulaşana kadar her yamayla birlikte yeni katılımcıları yavaş yavaş alacağız diyorlar. Bakın, her yamayla birlikte.
Sen şimdi yama yoktur ortalıkta, boşuna bekleme aga, çıkmaz. Yeni yama geldikten sonra almaya başlıyorlar. Şimdi yama geldi, bir gün alım yaptılar, kapadılar. Ondan sonraki gün beklemeyin agalar. Yeni yamalarla alım yapılmaya başlıyor sürekli. Ondan sonra işte katılımcı sayısına mesela 100 bin katılımcı da kapatacaklar mesela. Git gide yavaşlayacak yavaşlayacak, 100 bin oldu, tamam kayıtlar bitti diyecekler, sonlandıracaklar agalar. Diğer sorumuz arkadaşlar, nasıl şansınızı arttırabilirsiniz hesabın size çıkması için? Bunları da normal sayfasından okuyorum şu an. Hepsini kendi açıklamalarından okuyorum. Yani bunlar hani öyle uydurma, sallama şeyler değil. Kendi sayfalarının açıklamasını okuyorum. Bakın arkadaşlar. İlk olarak donanıma bakıyorlar. Donanım nedir? Sizin şimdi gelip de bilgisayarınızı kontrol edecek halleri yok. İnternetiniz arkadaşlar. İnterneti iyi mi, kötü mü? İkinci olarak oynama sıklığı. Bu adam ne kadar giriş yapıyor? İşte ayda bir mi giriş yapıyor? Her gün giriş mi yapıyor? Her gün giriş yapan bir adamla ayda bir adam kaldı mesela. Her gün giriş yapanı seçecekler. Anladınız mı? O yüzden oyun oynama sıklığınız önemli. Ondan sonra kademeniz önemli arkadaşlar. Demirsiniz mesela. Adamlar mantık olarak düşünecek. Demir şimdi oyunu bilmiyordur. Diğer adam Radiant mesela. Ha, Radiant bu daha iyi analiz eder. Nerede bug var? Nerede hata var? Bu daha iyi analiz eder. O yüzden Radiant'ı seçelim diyecekler. Kümeniz, oynama sıklığınız, donanımınız, bunların hepsi önemli arkadaşlar. Hepsi önemli. Ama bu demek değil ki abi ben bronzum, 300 ping alıyorum. Ondan sonra oyuna da ayda yılda bir giriyorum. Bana çıkmayacak mı? Var, senin de şansın var. Agalar bakın, herkesin şansı var. Yüksek kümeden çıkmayan adam da biliyorum ben. Demir 2 PBE hesabı çıkan adam da biliyorum agalar. Yani herkesin şansı var. Fakat mesela Demir adamın %1 şansı vardır. Immortal adamın %2 vardır, hani atıyorum, örnek veriyorum. O yönden etkili oluyor sadece. Başka bir etkililiği yok arkadaşlar. Yoksa herkesin şansı var. Boşuna moralinizi bozmayın kümeniz düşükse, ondan sonra işte oyunu oynamıyorsanız. Agalar şimdi artık açık beta hesabı çıkmış arkadaşlar için konuşacağım. Açık beta hesabı çıktı mı size? Ondan sonra indirdiniz oyunu. Herkes indirebilir açık beta sunucusunu zaten. Hani bir sınırlama yok. Hesap çıkmayan da indirebilir. Giriş yapamaz sadece. İndirdiniz. Ben giriş yapamıyorum diyorsunuz. Agalar sadece bakın, her yamadan sonra bir hafta sonu boyunca açık olacak. Yama geldi. Cumartesi pazar açık olacak. Ondan sonra diğer yamaya kadar kapalı. Diğer yamaya kadar kapalı. Başka türlü zaten işte çarşamba girdim ya da işte yamanın çıktıktan 2 hafta sonraki cumartesi girdim. Öyle bir giriş yapma şansınız yok. 2 gün arkadaşlar.
Agalar bakın, yama 2 haftada bir çıkıyor. 2 hafta geçti. Ondan sonra hafta sonu geldi. Yama çarşamba çıkıyor büyük ihtimalle. Çarşamba 5-6 gibi. İşte o cumartesi pazar giriş yapabileceksiniz. O bir hafta boyunca yapamayacaksınız. İkinci hafta geldi. Yeni yama geldi. Bir daha giriş yapacaksınız. Ondan sonra 2 hafta geçti. Bir daha giriş yapacaksınız. Onun dışında giriş yapamazsınız. Şimdi açık beta hesabı çıktı. Çıkarttınız. Ama bu demek değil ki arkadaşlar artık sürekli açık beta hesabınız olacak. Sen açık beta hesabını çıkarttın. Oyunda çok küfür ettin, flame attın. Hem PBE'de hem kendi maçında ban yedin. Ya da işte adamlar seni çok report etti. Hesabınızın elinden alınma ihtimali var agalar. Yani benim hesabım alındı. İşte bana hesap çıktı. Ben gideyim de az şurada <laughs> Amerikanlara söveyim. Yok şöyle yapayım, böyle yapayım. Ban yersiniz agalar. <laughs> Bir daha giriş yapamazsınız PBE'ye. Hiçbir türlü küfür etmeyin agalar PBE hesabından. Bu arada son olarak arkadaşlar, açık beta hesabına sahip olan herkes istediği skin'i, istediği bıçağı, istediği her şeyi bedavaya alabilecek arkadaşlar. Her şeyi. Ne girdiniz? 500 bin VP mi ne oluyor zaten hesapta, direkt açık beta hesaplarında. İstediğiniz skin alabiliyorsunuz. Fakat bu kendi hesabınıza geçmiyor. Sonra <laughs> kendi hesabınızda olmayınca üzülmeyin agalar. Evet, PBE hesabı hakkında bahsedeceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir PBE hakkında sorunuz varsa ya da normal sorunuz varsa Valorant'la ilgili yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.